Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. <clears throat> Bugün kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar bayağı biriktirdim. Bu sezon 3. kere kutu açılımı yapacağız. Asil Lola geldi. Bravo bize. Arkadaşlar şimdi 14 gün 15 saatimiz kalmış. Aa, <laughs> birazcık kötü oldu birazcık. Şimdi tek hesaplaşmaya geleceğim. Çünkü tek hesaplaşmayla işimiz. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şuraya bir bakayım. Tam 4 tane mega kutumuz var. Oha. 2, 3, 4. Tam olarak 4 tane mega kutumuz var arkadaşlar. O zaman <clears throat> savaş kutularıyla başlayalım. Değil mi? Zaten hiçbir şey çıkmayacağını biliyoruz. <laughs> Evet. Şimdi onu açtık. Hemen şunu da alalım. Rozetlerimizi de alalım. Evet, Lola'nın, asil olanın rozetleri. Of, çok tatlı. Yerim ben bunları. Bunlar ne böyle? Uy. <laughs> Ya. En güzeli bu bence. Ya. <laughs> Evet. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Ve asil Lola'mızı da alalım. Oley! Yuhu! Evet arkadaşlar, asil Lola'mız da geldi. Ya çok tatlısın sen ya. Sen tatlı mısın ya? Hadi sesini biraz açalım arkadaşlar. <laughs> Bir dakika, şeye bakacaktım. Şimdi hemen sana kostümünü değiştirelim.
Roll out the red carpet.
Üstü çok güzelmiş arkadaşlar. Çok beğendim. Biraz inceleyelim. Arkasında <laughs> böyle pembe fiyonk gibi bir şey var. Altında bir şeyler var. Demirden bir kolyesi var. Zincirden daha doğrusu. Üstündeki kareli klasik tişörtlerden, tişört dediğim gömleklerden var. Saçı mor, bandanası var. Ve şu elindeki köpek midir, kurt mudur? O robota dönmüş. Küpeleri yuvarlak. Bir dakika, küpesi var mıydı ya?
Hola, darlings.
İnci küpe varmış ama görmek istiyorum inci küpeni. Neyse, burada da böyle incili bir kolyesi var ve bileğinde de incili bir kolyesi var. Bakın arkadaşlar, arkasında gördüğünüz gibi bir fiyonk var elbisesinde. Bu şekilde bu. <clears throat> Şimdi ay, oraya değil, şuraya basacaktım.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Evet, eldiveni hala var. Çok güzel. Ve buradaki küpesi daha güzel. Ayakkabısı yazlık, daha çok yazlık giymiş bu sefer. Ama bir dakika. Şuraya bakabilir miyim?
Ready to shine.
Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi burada iki tarafında da bileklik varmış. İki kolunda da bileklik varmış. Ve eldivenin parmağı kapalı.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Burada nasıl? Tabii ki de açık. Ve orada pembe, burada mor eldiven arkadaşlar. Yani bayağı güzel. O zaman bununla yeni bir şey oynayacağız tabii ki de. Yeni oynayacağız. <clears throat> Şimdi savaş kutularıyla devam edelim arkadaşlar. Aa, biz Winho yazamadık değil mi arkadaşlar? Winho'yu neden yazmadık? Winho unutulmaz. Evet. <clears throat> Winho'yu değiştiriyoruz. Yine Winho yazıyoruz da. Winho. Evet. Bravo. Şimdi geldik fasulyelerin faydalarına. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Şimdi bitmiş. Savaş kutularımız bitmiş. Şimdi ben bunu kime vereyim? Hadi Ayşe verelim. Şu 500'ü Lola'ya verelim. Gel Lola buraya. Gel lan buraya. Bravo. Şimdi paraları alalım. Değil mi? Yani ne güzel paralarım da birikti tabi burada. Oh. Ha, elmasımızı da alalım. Elmas niye almıyoruz ya? <laughs> Elmas da alalım. Hadi bakalım. Başka para yok. Evet. Çok güzel. Bunu kime verelim? Kime verelim? Kimlere verelim? Kime verelim? Bununki bayağı azmış. Buna verelim. Penny'e. Penny'e verdik bunu da. Hadi bakalım, yine iyisin Penny. O zaman büyük kutularla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu unutmuşum. Bunu görmemişim bile. Bunu nasıl yaparım ben?
Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Hadi Gale'e verelim. Arkadaşlar, geçen gün çektiğim videoyu gördünüz mü? Bir anda savaş kutusundan geldi arkadaşlar. Şu hala var mı? Tüh, hala yok. Şu neredeydi şu savaşçı? Şu var ya arkadaşlar. Bunu bedava alabiliyordunuz bir tane yarışmadan. O yarışmada da bir maç kazandığında hep bir tane savaş kutusu veriyorlar arkadaşlar. Oradan çıktı. Oradan çıktı Gale arkadaşlar. Yanlışlıkla sesimi kapatmışım. Oradan çıktı Gale. Ondan sonra zaten hemen çektim çıkar çıkmaz. Öyle yani arkadaşlar. Öbür videomda izleyebilirsiniz tabii ki. Aa, rozet paketini açalım mı? Açalım hadi. Hadi bakayım, bakmadım. Ne geldi? Güzel bir şey geldi mi? Lou gelmiş. El Primo gelmiş. Barley gelmiş. Hiç güzel değil. Neyse. Şimdi büyük kutularımıza devam edebiliriz. Evet. Büyük kutucuklar. Oh, arkadaşlar, ben bunu bekliyordum işte. İşte bu arkadaşlar. Oley be. Montaj size al bizi. Hadi bakalım. Oley ya. Sonunda. <sighs> Albay Ruffs geldi. Daha ne olsun ya. Arkadaşlar, öbür kanalımda da var. Pardon, öbür kanalımda diyorum ya. Öbür hesabımda da vardı ve şimdi yine geldi arkadaşlar. Ben bunu bekliyordum. Aferin lan. Albay Ruffs geldi sonunda. Ay, çıldıracağım arkadaşlar. Montaj Stars mı bu arada? Montaj Stars al bize. Tamam mı? Hadi bize al bakalım. Hemen bir arkadaşlar, yalnız bu arada yine sesimi kapattım yanlışlıkla. Bu arada arkadaşlar 6 tane kromatiğimiz oldu ve 3 tane kaldı arkadaşlar, görüyorsunuz. Surge, bu nasıl okunduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bella ve buzumuz kaldı. Bu üçü kaldı. Arkadaşlar, gayet iyi gidiyoruz. 6 tane kromatiğimiz oldu. Yani gayet iyi bence. Bu hesap şanslı hesap arkadaşlar bu arada. Yani başka bir açıklaması yok bunun. <laughs> Böyle denk gelir ya bazı kişilere. Bazı kişilere denk gelir şanslı hesaplar. Onlardan benimki de. Benim o önceki hesabım şanslıydı ama çok şanslı değildi. Bu daha şanslı arkadaşlar. Yani belki şanslı hesap geleceği için ben o hesabımı kaybettim.
Yani evet, bunu da açalım. Evet, bir şey çıkmadı. O zaman arkadaşlar, taktik deneme zamanı mı? Durun arkadaşlar, bir dakika bekleyin. <clears throat> Hani neredeyse her videomuzda deniyoruz ama olmuyor ya. Bu sefer yine aynı şeyi deneyeceğiz. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Şu taktiği bulabilirsem onu deneyeceğiz arkadaşlar. Savaş kazanacağız işte. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Bir dakika. Heh. Pro.